Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımızda Beydayı Kaptanı Murat abimiz var. Abi kendini tanıtır mısın bize?
Kardeşim ben e, Murat Bildirici, Malatyalıyım. Aşağı yukarı otuz beş senedir otobüs camiasındayım. Otobüsçülük yapıyorum. bin dokuz yüz seksen yediden beri ehliyetliyim. doksan üç doksan dört senesinden beri de sürekli yurt dışına çalışırım.
Nereye çalışıyorsun abi?
Rusya'ya, Gürcistan'a, Ukrayna'ya, Romanya'ya, Ermenistan'a, Dağıstan'a, Çeçenistan'a her yere çalışıyoruz.
Abi daha önce hangi firmalarda çalıştın?
Ee, daha önce Mahmut Turizm'de çalıştım, Beka Turizm'de çalıştım, Yazıcıoğlu'nda çalıştım, Beydağ'ında çalışıyorum. Çoğu firmada çalışmışımdır.
Abi e, şu anki araç nereye çalışıyor?
Şu an içinde olduğumuz aracımız Ukrayna'ya, Kiev'e çalışıyor. Kiev Antalya çalışıyor.
Yol ve köprü ücretleri hakkında ne düşünüyorsun abi?
Valla onlar içler acısı. Onlar, onlar çok fahiş derecede. Köprü ve otoban paraları fahiş derecede. Yani normal değil yani. Anormalin üstünde anormal.
Kullanıyor musun abi sen peki?
Tabii. E G S'miz var ama yetiştiremiyoruz. En ufak şeyde adam, e, otuz kilometre koymuş, elli kilometre koymuş kilometre sabitine. elli bir kilometreye girdiğin zaman tık sana ceza geliyor. Sen otoban yapmışsın, yol yapmışsın ama otuz kilometre, elli kilometre hız koymuşsun. Bu yani mantıksız bir şey. Sadece bu soygun. Şoför esnafını otobüsçü camiasına sunulmuş veya yani otobüsçü demeyeyim de arabacı camiasına karşı kamyoncusu, tırcısı, otobüsçüsü vesaire bunları soymanın yani bu resmi bir yolu. Resmi bir yolu yani bu E G S'lerin, O G S'lerin bizlere koymuş olduğu cezalar, ücretler bir resmen kazık.
Abi peki yolcu var mı?
Vallahi yurt dışına, yurt içine nazaran çok şükür. Yurt dışı her zaman güzeldir. Ama yurt içindeki arkadaşlarımıza da Allah yardımcı olsun.
Abi bagajda problem çekiyor musunuz?
İlla ki çekiyoruz bagajda. Gümrüklerde sıkıntı çekiyoruz. İşte yolcuyla pek bir sorunumuz olmuyor bagajlarda. Çünkü yurt dışına çalıştığımız için ona göre arabamız dingilli olduğu için bagajımızı ona göre alıyoruz.
Peki abi dingilinin masrafı çok olduğu için çok tutulmuyor. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi dingillinin masrafı çok. Doğru söylüyorsun. Ama araba diye tavsiye edersen binilecek araba dingilli arabadır. Kışın ayrı bir güzelliği vardır. Yani her türlü dingilli arabayı bilen adam, bilen şoför arkadaş bence dingilli mi kısa mı dediği zaman dingilli arabadır.
Peki abi şu an bir araba alacak olsan, para önemli değil. Herhangi bir seçim yapsan hangi markayı seçerdin?
Hangi markayı seçerdim? Ben Setra'yı seçerdim.
Neden abi?
Setra bu Travego'dan daha oturaklı, daha ağır, daha böyle e, Yere sabit bir araba.
Sürüş konforu, dinamizmi.
Sürüşü daha konforlu, daha güzel. Bizim kendi üç dört tane arabamız var. İçinde bir tane Setra'mız var ama Setra bunların yanında benim gözümde daha başka.
Senin de Setra aracın var değil mi abi?
Tabii Setra'mız da var bizim.
Senin şahsiyetine direkt.
Tabii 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 bizim üç tane arabamız var, kendi arabamız.
Neler abi onlar?
İkisi Travego, bir tanesi Setra.
İkisi Beydayı'nda mı abi?
Evet, bir tanesi de arkada geldi zaten.
Diğeri Yazıcıoğlu'nda mı Setra senin?
Yok, onu çıkardım Yazıcıoğlu'ndan. Onu da Beydayı yazacağım.
İnşallah abi. Peki abi eve kaç günde bir gidiyorsun?
İşte o güzel bir soru. Haftada, ayda, on beş günde, üç ayda değişiyor.
Değişiyor. Sabit değil.
Mesela biz şu anda gelen arkadaşım Kiev'den geldi, yanıma yanaşacak, yanaşamadı. Biz Kiev, Antalya gidip geliyoruz. Evimiz İstanbul'da.
O zaman abi bayağı uzun sürüyor senin yani.
E işte.
Abi peki yolda duş alabilme imkanın oluyor mu? Yurt dışına gidiyorsun.
<clears throat> Yok, kaldığımız otellerde alıyoruz. Yolda alma şansımız yok.
Yok mu abi?
Tabii gittiğimiz zaman otellerde kalıyoruz, otellerde alıyoruz.
Abi peki yolcularla problem yaşıyor musunuz?
İster istemez yaşanıyor ama ufak problemler yaşanıyor.
Kaldığınız otellerdeki ücretleri firma mı karşılıyor, siz mi veriyorsunuz?
Şimdi araçlar kendimizin olduğu için kendimiz karşılıyoruz. Yememizi, içmemizi, otelimizi vesaire masraflarımızı kendimiz karşılıyoruz.
Abi peki e, bu mesleği yapmasaydın hangi mesleği tercih ederdin?
Yine bu mesleği tercih ederdim.
Yani şoförlük.
İnsan şoförlük, insan işini severek yapacak. Gördün sabahtan beri nasıl temizlik yaptığımızı.
Aynen abi.
Elimizden bez düşmez. Arabamıza biz kendi evimizden daha güzel bakarız. Ki bu Malatyalılara has bir özgüdür. Arabalarına hastalardır Malatyalılar.
Aynen abi.
O yüzden yani yine de şoförlük yapardım. Başka hiçbir meslek düşünmezdim.
Abi peki bu hevesin nereden geliyor?
Çocukluktan. Akrabalarımızın otobüsleri vardı.
Aileden falan.
O zaman üç yüz ikileri vardı. üç yüz ikilerle gelir giderlerdi köyden. Şimdiki gibi değildi tabii zaman. O zaman köyden geldiği zaman İstanbul böyle değildi. Gelen işte akrabalarımız bizlerde kalırdı. Biz onlarda kalırdık. Öyle bir hevesle başladım bu işe.
İlk hangi arabayla başladın abi?
İlk hangi arabayla başladım? bin dokuz yüz seksen yedi model V altı ile direksiyona oturdum. Kırma direksiyon.
Sonrasında abi?
Sonrasında doksan bir model bir V sekizim oldu. Ondan sonra üç yüz dördüm oldu. Ondan sonra dört yüz üçüm oldu. Ondan sonra Travego'ydu, Setra'ydı. Koca kafaya kadar geldik işte.
Abi dört yüz üçler hakkındaki düşüncelerin nasıl?
dört yüz üç Mercedes'in en güzel ikinci arabasıdır. Birinci arabası Mercedes V sekiz üç yüz üçtür. İkinci arabası da dört yüz üçtür.
Sürüşü falan çok yüksek değil mi abi onun?
Her şeyi mükemmel.
Abi peki sosyal hayatın var mı senin?
Vallahi sosyal hayatım var mı derken sosyal hayatım bizim arabalarımız. Sanayiler, tamirciler, ustalar, arkadaşlarımız. Biz kalkıp sinemaya gitmeyiz, spor yapmayı sevmeyiz, onu bilmeyiz. Biz işimiz olmasa bile illa iki telliye sanayiye gidip dostlarımızı, ustalarımızı, arkadaşlarımızı görürüz. Bugün bu arabamın hiçbir işi yoktu. Ben yine gittim iki telliye sanayiye. Hiçbir şey yaptırmadım. Oturdum, çay kahve içtim. Çıktım, gördüğünüz gibi arabamı yıkattım, perona çektim.
Abi e, yabancı uyruklu olduğu için genelde yolcuların bir sorun çekiyor musun? Yaşıyor musun?
Yok, herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Yani iyi insanlar, dillerinden anladığın sürece. Yani yolcu herkes bizim e, ekmeğini yediğimiz insanlardır. Yani çoğu insan bizim anamız, bacımız, kardeşimizdir. Ekstra insanlar hariç. O yüzden iyi geçiniyorsun. Kimseyle kötü olmaya bir niyet yok. Çünkü gittiğimiz yol on saatlik, sekiz saatlik yol değil. İki gün yol gidiyorsun bu insanlarla. Akraba oluyorsun, aile oluyorsun.
Abi arabanda double tape var. Yolda dinliyor musun, yolcular sıkıntı yaşatıyor mu?
Evet, yolcularım özellikle müzikli arabaları tercih ederler. Bizim arabayı tercih ederler. Bizim arabalarımızda zaten hepsi aynıdır. Bütün arabalarımızda double ekran vardır, müzik seti vardır, nikelajlıdır. Dedim ya başta, Malatyalı olduğumuz için bizim arabalarımızda yok yoktur. Yolcularımız da özellikle ister müzik çalarız, dinleriz. Sıkıntı çekmiyoruz yani.
Abi peki e, yaşadığın hiçbir kaza vesaire bir şey oldu mu?
Allah'ıma çok şükürler olsun. En ufak bir çiziğim olmadı. Allah da kimseye nasip etmesin.
Allah'a şükür. İnşallah abi, amin. Abi videoya söylemek istediğin son bir sözün var mı?
Sizin gibi gençlere çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Allah sizden de razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah gönlünüze göre versin. Kolay gelsin arkadaşlar.